Merhaba sevgili dinleyiciler, hoş geldiniz. Bugün, Agatha Christie'nin büyüleyici bir polisiye romanına dalıyoruz. Zehiri Kim Verdi yani orijinal adıyla Murder is Easy, bizi Ashe köyüne götüren ve cinayetle dolu bir hikaye sunan eşsiz bir eser. Her bölümde cinayetin, gizemin ve adaletin peşinde olacağız. Hazırsanız, bu esrarengiz hikayeyi birlikte çözmeye başlayalım. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İngiltere'ye dönüş ve garip rastlantı. Uzun yıllar Doğu'da görev yaptıktan sonra İngiltere'ye dönen Luke Fitzwilliam, sakin bir yaşam hayali kurarken, kendini bir dizi cinayetin ortasında bulur. Trende karşılaştığı yaşlı kadın Lavinia Fullerton, Ashe köyünde bir katilin peşinde olduğunu ve cinayetlerin durdurulması gerektiğini anlatır. Ancak Lavinia'nın bu bilgiyi Scotland Yard'a iletemeden trajik bir şekilde öldürülmesi, Luke'un şüphelerini artırır. Luke artık bir karar vermelidir. Lavinia'nın iddialarını ciddiye alıp köye gitmek. Ashe köyünde araştırmalar. Luke, Ashe köyüne gider ve burada Bridget Konya ile tanışır. Bridget, nişanlısı Lord Esterfield'ın malikanesinde yaşamakta ve köydeki olaylara dair birçok bilgiye sahiptir. Luke, köyde şüpheli bir şekilde ölen isimlerin peşine düşer. Doktor Humbleby, Amy Gibbs, Tommy Pierce ve diğerleri. Luke, köydeki bu ölümler gerçekten de normal mi, yoksa Lavinia'nın bahsettiği gibi bir katilin işi mi? Bridget, belki bir tesadüf ama köyde bir yılda bu kadar çok ölüm olması beni de düşündürüyor. Rahip Darcy, köydeki dedikoduların ortasında yer alan önemli bir figürdür. Ancak dedikodular, ölümlerin üzerindeki sis perdesini daha da karmaşık hale getirir. Şüphelilerin incelenmesi. Luke, köydeki şüphelileri tek tek incelemeye başlar. Doktor Thomas, Doktor Humbleby'nin ölümünden sonra yükselişe geçen bir genç doktordur ve davranışları şüphe çekmektedir. Antikacı Mary Sorty, Orta Çağ ayinlerine olan ilgisiyle dikkat çekerken, Binbaşı Horton ve avukat Mary Abbott'un geçmişleri ve öfkeleri Luke'un radarına takılır. Bridget, Ashe köyü bir sırlar kutusu gibi, Luke. Ne zaman bir kapıyı açsan, daha fazlasını görüyorsun. Luke, peki ya Amy Gibbs'e? Onun ölümünde tuhaf bir şeyler var. Şapka boyası mı içti? Yoksa biri onu öldürdü mü? Her bir şüpheli, Luke'un çözmesi gereken bir yapboz parçasıdır. Gerçeğe doğru.
Luke ve Bridget'in araştırmaları ilerledikçe, köydeki sırlar bir bir açığa çıkmaya başlar. Rahip Lake'in söyledikleri ve köydeki ipuçları, cinayetlerin planlı olduğunu işaret eder. Bridget, Luke, Honoria Fleti hakkında ne düşünüyorsun? O bir şeyler biliyor olabilir mi? Luke, sadece bir şeyler bilmekle kalmıyor, Bridget. Belki de her şeyin arkasında o var. Mr. Sorti'nin evine yapılan gece yarısı baskını, köydeki tüm dengeleri değiştirir. İpuçları, Honoria Fletcher'in planlı bir seri katil olduğunu göstermektedir. Ancak bu ipuçlarını birleştirmek, Luke ve Bridget'e kalır. Gerçek katil ve intikam planı. Gerçek katil, Honoria Fletcher ortaya çıkar. Fletcher'in köydeki cinayetleri bir intikam planıyla işlediği anlaşılır. Bridget'in cesur bir planı, Honoria'yı köşeye sıkıştırır. Honoria, sizi küçümsediğim için özür dilerim ama kimsenin bu kadar zeki olduğunu tahmin etmemiştim. Luke, adalet yerini bulacak, Honoria. Bunun kaçışı yok. Aşk ve ölümün gölgesinde Ashe Köyü. Anlatıcı, katil tutuklanır ve köyde adalet sağlanır. Ancak Luke ve Bridget'in hayatı da değişmiştir. Birlikte çalıştıkları süre boyunca yakınlaşmış ve aralarındaki bağ güçlenmiştir. Bridget, sence bu köyde huzur yeniden sağlanabilir mi, Luke? Luke, her ölüm bir iz bırakır ama bazen yeni başlangıçlar için de bir fırsat yaratır. Ashe köyü sakinleri yeni bir sayfa açarken, Luke ve Bridget de geleceğe umutla bakar. Sevgili dinleyiciler, Ashe köyündeki bu gizemli hikayenin sonuna geldik. Cinayetlerin, intikamın ve adaletin buluştuğu bu yolculuk umarım sizin için de etkileyici olmuştur. Bir sonraki bölümümüzde başka bir esrarengiz hikaye ile buluşmak üzere. Hoşça kalın ve adaletin izinde kalın.